Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Yalnız ne dayak yedik diyeceğiz ama bu BIST 100 gerçekten seçim öncesi hani temkinli olun dediğimiz kadar varmış diyebilir miyiz arkadaşlar? Halka arzlardan başka diğer hisselerin hepsi ne yazık ki, şöyle ekranımızı küçültelim. Zaten Europower ve Green Türk'ten bahsedeceğiz. Ekranımızı küçülttükten sonra ilk önce bir BIST 100'e bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne yazık ki şu bizim beklediğimiz gidişattaki yoldan gidemedi. 4506 liraya geldi, dayandı arkadaşlar. Ford deseniz eksi %2. Şişe bir nebze bugün dayandı ama ne yazık ki düşüşten nasibini o da aldı. Vestel Beyaz. Sasa bizi şaşırttı. Öğleden sonraya kadar eksideydi. Öğleden sonra toparladı, kendine geldi. Ama yine geldik Europower. Arkadaşlar bugün 7. tavanıydı sanırım. Evet, 7. tavan 78.95. Tekrar yenileyelim. Europower evet 78.95'ten bugün 7. mi 8. mi bakalım. Evet, 7. tavanını yaptı arkadaşlar. Halka arz analiz profilinden yine takip ediyoruz. Güzel bir ekran görüntüsü yapmışlar bize. Hem Europower'ı hem Grain Türk'ü güzel bir tavan serisinde 7. günde Europower 78.95'ten 921 TL kar ile 1895 liraya, bu 11 24 lot için, bu da 25 lot için arkadaşlar, yanlış olmasın. 959 TL kar ile 1974 liraya dayanmış. Grain Türk 3. tavanıydı sanırım. Oraya da bakalım hemen. 25.74. 25.74 4. tavan arkadaşlar. 566 TL karda şu anda Grain Türk'te. Grain Türk hani biz demiştik ki Perşembe Cuma ama Europower'da hala çekincelerimiz var. Hala acaba bugün mü acaba yarın mı tavan bozacak diye. Bugün bozmadı arkadaşlar. Bugün yine sanıyoruz 6 milyon alış emri, lotluk alış emri vardı. Yine Grain Türk'te de 20 milyon lot üzeri alış emri vardı arkadaşlar. Güzel gittiler. İkisi de iyi gittiler. İyi dayandılar. Ama yarın dediğimiz gibi çarşamba özellikle Europower, Big Chef halka arzına katılmak isteyen yatırımcılarımız için, halka arza katılmak isteyen vatandaşlar için bir para kaynağı diyelim. Öyle söyleyelim, daha doğrudur. Yarın çıkan kişi çok olacak. Bize de yorumlarda çok geldi. Hani bugün bozmadım. Bugün tavan bozmadığı için ben kendi Hisselerimi bozmadım ama yarın bozacağım diye çok vardı arkadaşlar. Europower'ın bugünkü bu güçlü duruşu bizce güzel. 78.95, Graintürk'te 25.74 ile 4. tavanını yaptı. Europower az önce bahsettiğimiz gibi 7. tavanını da yapmış oldu arkadaşlar. Bizce güzel bir gün geçirdi halka arz ailesi olarak ama geldiğimiz noktada ne yazık ki BIST için bunu söyleyemiyoruz. Gerçekten pis dayak yedik diyelim. Ama tam da bakın şu çizgiye bakın. Tam da Şubat ayındaki dip seviyesine gelmişiz artık arkadaşlar. Ya buradan döneceğiz ya da şuraya kadar 200 günlük ortalamaya kadar 4375, artık buranın altına da sarkarsa ne yazık ki yandı gülüm keten helva diyebiliriz arkadaşlar. Umarız böyle bir şey olmaz. Umarız artık şu seçim gelsin geçsin de ne diyorlar işte ikinci tura kalır mı? Kalmasın inşallah arkadaşlar. Bitsin. Kim seçiliyorsa seçilsin artık. Yani bu ekonomik düzene artık birisinin el atması gerekiyor. Bu ekonomide, bu faiz ortamında, bu enflasyon ortamında insanların daha iyi koşullarda, daha güzel alım gücüyle artık yaşaması gerekiyor arkadaşlar. Europower'ın ve Graintürk'ün bugünkü duruşu güzeldi. Bundan bahsetmek istedik. Bir sonraki videomuz CV Enerji hakkında olacak. Biliyorsunuz onlar da artık dağıtımını gerçekleştirdiler. Hani benim hesabımda görünmüyordu. Artık o da görünmeye başladı arkadaşlar.